Galia Türkiye'den herkese merhabalar. Montaj bandımızda şu anki aracımız Nissan Juke. iki bin on dört model Nissan Juke aracımız arkadaşlar. Bu aracımızda yedi pin elektrik tesisatlı montajımızı gerçekleştirdik. Bu araçta arkadaşlar, bu her arabada çıkmıyor ama bu aracın çeki demiri bizim asansörlü priz dediğimiz çeki demiri elektrik tesisatı uygulaması yaptık. Asansörlü priz uygulamamızda arkadaşlar prizi bir kez daha Ferdi Ustam geri iterse yerine gizli priz de diyoruz buna. Prizi gizleyebiliyoruz. Karavan çekeceğimiz zaman prizimizi aşağı indiriyoruz ve karavanımızın ya da römorkumuzun soketini bağlıyoruz. Şu an aracımız kullanıma hazır durumda. Kullanıcısı aracını ve çeki demirimizi sağlıklı günlerde kullansın diyoruz.